Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Marvo markasının yeni ürünü olan yapay zeka destekli Marvo A I Pro'yu incelemek üzere karşınızdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu bir yine kablosuz kulaklık olarak bizlere sunuluyor. Ama sıradan bir kablosuz kulaklık değil arkadaşlar. Yine sesinizi karşı tarafa farklı dillerde yaklaşık olarak artı yüzden fazla dilde çevirebilen ve yapay zeka desteğini ChatGPT'den alan, görmüş olduğunuz gibi oldukça harika ve özellikleriyle bizlere sunmuş olduğu performans bir kulaklık incelemesi yine bu videomda sizlere sunacağım. Tabii ki de Bluetooth'un en son versiyonu olan Bluetooth beş nokta dört ile birlikte bizlere geliyor. Kablosuz olması ve yine beş yüz miliamperlik dahili kutusu ile birlikte görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak her bir kulaklığımızı altı saat boyunca yine sizler kullanabiliyorsunuz. İster müzik dinleme eşliğinde, isterseniz arama eşliğinde daha da fazla görmüş olduğunuz gibi kullanım süresini arttırmış oluyorsunuz burada. A N C özelliği ve on milimetrelik ses sürücüleriyle birlikte ise daha net ve daha yüksek sesle birlikte yine marka bizlere oldukça iyi imkanlar yine bu kulaklıkla birlikte sunmuş oluyor ki fiyat performans olduğunu da söyleyebilirim ki hızlı bir şekilde artık kutumuzun açılışına geçelim sizlerle birlikte. Evet, yine bu kulaklığımız app uygulaması ile birlikte kullanıldığını sizlere söylemek istiyorum. Yani normal bir Bluetooth bağlantısıyla kullanabilirsiniz ama şu anda bizlere sunulan bu Translate özelliğini app uygulamasıyla kullanmanız gerekiyor ki artı yüzden fazla dili dediğim gibi çevirmek istemiş olduğunuz takdirde ayarlamasını yapıyorsunuz ve bu ayarlamalar doğrultusunda ise karşı tarafında aynı şekilde app uygulamasını indirip sizlerle o app uygulaması üzerinden konuşması lazım. Yani eşleştirmeyi telefondaki rehberle eşleştirirse artık sizler karşı tarafla istemiş olduğunuz dilde konuşabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Avrupa'da bir arkadaşınız bulunuyordur ve telefonla yine bu Marvo markasının bizlere sunmuş olduğu app uygulamasını indirmesini istemişsinizdir. Aynı şekilde rehberini yine o app uygulamasıyla eşlerse artık siz her konuştuğunuzda onunla yine İngilizce konuşuyorsa sizin konuşmuş olduğunuz Türkçe dili ona İngilizceymiş gibi gider ve onun konuşmuş olduğu İngilizce dili ise size Türkçeymiş gibi aynı şekilde gelmiş olur. Kapağını kaldırdığımız zaman kulaklıklarımız görmüş olduğunuz gibi silikonlu ve oldukça hoş bir kutlaması bulunuyor. Yine kutumuzun devamına bakacağız ama ondan öncesinde yine size kulaklığı detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Evet, kulaklığımız A N C özellikli ve bunu tabii ki de sizler dokunmatik panel sayesinde basılı tutarak ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Yine on milimetrelik sürücümüz ve ses filtre kanalımızda buradan görmemiz mümkün arkadaşlar. Kulaklığımızı kenara alacağım. Oldukça hoş duran bir görüntüsü ve burada bildirim ışığımız da bizlere sunuluyor. Kulaklığımıza yakından bakacak olursak da yine çift renk kullanılmış. Burada simli bir gri ve siyah rengiyle eşleştirilmiş Type-C girişiyle bizlere sunulan bir şarj aparatı girişimiz ve kutumuzun devamına bakacak olursak da içerisinden yine yedek silikon uçlarımız ve bir de Type-C ve U S B almak üzere bizlere sunulan kısa bir şarj kablomuz içerisinde bizlere yer verilirken devamında ise bu kısım boş arkadaşlar ve burada bir kullanım kılavuzumuz bizlere eşlik ediyor. Evet, öncelikli olarak indirebileceğiniz app uygulamasının Q R kodu hemen şöyle ekrana getireceğim. Devamında ise bizlere sunulan diğer detaylar ve zaten kolay bir kurulum bulunuyor. Kapağı açtığınız an artık Bluetooth eşleşmesine hazır olduğunu bizlere bildiriyor.
Evet, şu anda yine telefonumda görmüş olduğunuz gibi az önceki Q R kodda okutulan bu app uygulamasını indirmiş durumdayım. Buradan yapmamız gerekenler sadece bağlantı yönetimi dememiz olacak. Buradan her şeyi onayladıktan sonra artık kulaklığımın kapağını açacağım ve bağlantıyı bekleyeceğim. Evet, cihaz bağla dediğimiz zaman şu anda bir giriş yapmamız isteniyor. Yine bunları tamamladıktan sonra kulaklığı telefonuma bağladım ve buradan şarj durumuna kadar görüntüleyebiliyorum. Tekrar geri gel dediğim zaman buradan yapmam gerekenler sadece bağlamak olacak. Evet, telefonu yakından sizlere gösterecek olursam da şu anda bağlantıyı görebiliyorsunuz sizler. App uygulaması üzerinden yapmış olduğum bağlantıyla birlikte yine kulaklığımı artık aktif bir şekilde Translate özelliğiyle kullanabilirim. Evet, eş zamanlı tercüme kısmına gelecek olursam da yine burada bizlere sunulan konuşmuş olduğunuz dil karşı tarafa istemiş olduğunuz dilde aktarabilecek olan bir kısım burası. Yani şu anda İngilizce konuşursanız karşı taraf sizleri Türkçe bir şekilde duyacak veya bunu tam tersi olarak değiştirebilirsiniz ki İngilizce kısmına tıkladığım zaman buradan seçebileceğiniz artı yüzden fazla dil yine bizlere app uygulaması üzerinden sunuluyor. Evet, kulaklık telefona tıkladığımız zaman yine bizleri burada karşılayan her iki tarafın sözlerini çevirin. Bir taraf kulaklık takar ve diğer taraf telefonla kullanır. Yüz yüze iletişim kurun vesaire gibi birçok özelliği yine bizler buradan kullanabiliyoruz. Tekrar geri gelecek olursak da evet buradan çift kulaklık. Evet, yine burada bizler her iki tarafın sözlerini çevirin ve her kişi bir kulaklık takar ve yüz yüze iletişim kurun. Yani karşılıklı bir şekilde eğer ki konuşmuş olacaksanız yine farklı bir dilde konuşan bir kişiyle yine ikiniz farklı farklı sağ veya sol kulaklıkları taktığınız zaman bir diğerinin konuştuğunu diğer taraf yine kendi diliyle duymuş oluyor ki gerçekten güzel bir özellik. Tekrar geri geleceğim. Yine buradan sesinizi kayıt altına aldığınızda sadece ses kaydını metne dönüştürün gibi bir özellik bizlere sunuyor. Evet, çeviriyor ve kaydı başlatmadan da yine bu işlem gerçekleşmiyormuş. Uygulamanın zaten ChatGPT destekli olduğunu sizlere söylemiştim. Aynı şekilde ChatGPT ile konuşabileceğiniz burada bir yapay zekamız bizlere eşlik ediyor ki ismi Nebula olarak geçiyor. İstemiş olduğunuz soruyu veya metni görmüş olduğunuz gibi sesli veya normal metin halinde sizler sunabiliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde kulaklığımıza devam edecek olursak da evet, bizlere sunulan beş nokta dörtlük oldukça hızlı bir bağlantı sunuyor ki sadece bununla kalmaksızın dediğim gibi app uygulamasıyla sorunsuz bir şekilde senkronize olup kullanma imkanı bizlere sunduğunu belirtebilirim. Aynı şekilde oldukça kaliteli bir malzeme yapısı bulunuyor arkadaşlar ve bizlere sunulan malzeme kalitesinin yanı sıra yani kullanım imkanı açısından sadece müzik dinlemiyorsunuz sizler bununla. Aynı şekilde işlerinizi vesaire halledebileceğiniz farklı fonksiyonlara da yarıyor ki çeviri özelliği gerçekten böyle bir kulaklık için bizlere sunulan en iyi performans özelliklerden birisi. Doğru çalışıyorum derseniz de evet tabii ki de yani şu anda fiyat performans bakımından şöyle diyebilirim ki yüzde seksen veya yüzde seksen beş diliminde doğru telaffuzlarınızda doğru bir şekilde sizlere karşılık veriyor ve eşlik ediyor. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Umarım sizler videoyu beğenmişsinizdir. Diyelim ve videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize bakın hepinize. Görüşmek dileğiyle.